Merhaba, ben Cumali Aslan. Bugün sokakta herkesin en çok konuştuğu sorunu ele alıyorum. Şanlıurfa'da geçim zorluğu. Her gün onlarca kişiyle konuşuyorum ve hepsinin söylediği ortak bir cümle. Abi para yetmiyor. Bakın pazara gidiyorum, fiyatlar uçmuş. Esnafa soruyorum, biz de zorlanıyoruz. Öğrenciye soruyorum, geleceği düşünemiyoruz. Şanlıurfa'nın gerçek sorunu artık sadece yoksulluk değil, umutsuzluktur. Peki geçim zorluğu neden arttı? bir. Maaşlar aynı, fiyatlar durmuyor. iki. Kiralar şehir boyutuna göre fazla. üç. İş imkanı yok olan yerlerde de gelir düşük. Şanlıurfa'nın insanların çoğu çalışıyor ama yine de geçinemiyor. Bu da mahalle mahalle herkesin hayatını etkiliyor. Peki çözüm var mı? Ben siyasetçi değilim ama halkın içinden biri olarak şunu görüyorum. Şanlıurfa'nın en büyük ihtiyacı daha yüksek gelir, daha düşük gider dengesi. Gençlerin önünü açacak işler lazım. Kirayı, faturayı, pazarı düşürecek adımlar lazım. Yoksa insanlar sadece günü kurtarmaya devam eder. Arkadaşlar, sizce Şanlıurfa'nın en büyük sorunu bu mu? Yorumlara yazın. Siz ne yaşıyorsunuz? Nasıl etkileniyorsunuz? Ben Cumali Aslan. Bir sonraki bölümde başka bir sorunu konuşacağız. Kendinize iyi bakın.